Evet dostlar, yine bugün devam ediyoruz. Yani ufak bir söz alma şeyimiz oldu tartışmada. Bakalım ne diyecekler diye baktık. Tezimizi ufaktan şöyle bir ortaya sunduk. Bu ortaya sunduğumuz tezde yani şansıma iki tane edebiyatçı varmış. Yani pek benim söylediklerimi anlayacak olgunlukta olacaklarını zannetmediğim için ben yine de bir bahsedeyim bakalım dedim. Edebiyattan neler gelecek. Üstüne basa basa vurguladılar. Ben de üstüne basa basa vurguladım. Ama ezber bir şey olduğu için o anda düşünme yetisini kaybediyor veya dikkatini dağıttı. Tabii yandan gelen sesler mesler de bunun sonucu oldu. Olay biraz geyiğe veya alaya almaya gitti. Neyse, sıkıntı yok. Ben de onlara biraz destek verdim. Biraz gırgır şamata oldu. Neyse, konuya gelelim. Yani üzüldüğüm nokta o maalesef karşıma çıktı. Yani <clears throat> bu zamana kadar birilerinin üretmiş olduğu bilgileri kullanan iki tane edebiyatçımız varmış. Ve bu edebiyatçıyım diyen kişiler diplomam da var diyor. Üstüne basa basa vurguladı. Yani buraya çok üzüldüm. Dedi ki bizim emirden emir diye bir olayımız yok dedi. Ben yerle yeksan oldum. E ben size kanıtlayayım o zaman dedim. Örnek sundum, kanıtladım. Onu da algılayamadılar. Bir tanesi biraz algılar gibi oldu ama bakalım. Şimdi emirden emir durumu var mıymış, yok muymuş? Ufak bir iki sözlü olaraktan sonra yazılı ve dil tezimizi de ne yapacağız? Göstereceğiz. Yani burada G sesi önemlidir. yüzde yüz Türk sesidir. G ile üretilmiş ne kadar kelime kök varsa, emirden emir durumu da varsa ben hiçbir dil ailesine bu sesi vermem. G sesi bizim orijinal ve saf Türk sesidir. Ben bunu böyle kabul ederim. Ve buna da her şekilde her platformda itiraz ediyorum. Anlayabilenler anlıyor, anlayamayan varsa da yapacak bir şey yok. Genelde konunun uzmanı veya araştırması bilgisi olan kişiler olmadığı için bu böyle hep askıda kaldı. Şimdi hareket noktamızı gösteriyoruz. Örnek diyelim. Al kelimesi.
Al <clears throat> bir sıfat mıdır, isim midir, emir midir? Sıfat da vardır, emir de vardır. Doğru mu? Doğru. Allah dediğimiz zaman emirden emir durumu gibi şey yapar. Bunu vasıta veya araç olaraktan şey yaparlar. Bu benim detaylandıracağım bir konudur. L sesi. Tamam mı? Şimdi burayı anladık. Peki benim dediğim gibi kelimenin veya kökün veya gövdenin o orta dil dönemi konusudur da başlangıç dil dönemi için diyorum ki kelimenin sizin anladığınız şekliyle söyleyeyim. Sağına değil de soluna ek geldiği zaman ne oluyor? G sesini hemen koyalım oraya. Kal. Ya efendim kal var mıydı yok muydu? Evet kal var ama bugün kal diyoruz. Kalmak fiili olaraktan kal ekini ne yapıyoruz? Alıyoruz. Kal, kök diyoruz. Mekine, makinada mastar diyoruz. İşte kalmak fiilimiz budur. Doğru mu? Emirden fiil durumuna mastarla kökten yani bunu yapıyoruz. Peki kök olaraktan aldığımız kelime emirdir, sıfattır, isimdir. Bunu pas geçiyoruz. Yani genel adıyla buna kök diyoruz. Peki <clears throat> emir aldığımız başka bir şey var mı? Örnek. <coughs> Er diyoruz. Yine aynı şekilde. Ya er ne? Ermek dediğimiz, gördüğünüz gibi mek makını alıp yani <clears throat> ermiş olmuş. Yani er, oraya er veya ulaş anlamında kullanılmış ermiş meyve dediğimiz olay vardır. Bu emiri tekrar ikinci bir emir yapıyoruz. G sesini yine koyuyoruz. Ger diyoruz. Germek diyoruz. Oldu mu size? Başka vereyim mi? Vereyim. Yine <clears throat> ar diyelim. Ar sesi diyoruz. Ar. Emir mi? İsim mi? Fiil mi? O şekilde bakıyoruz. Kök yani kısaca tabir edilen.
Kök durumuna bakıyoruz. Ar nedir? Bir isimdir. Bizim köyde de vardır. Kullanılır. Efendim buna gar diyoruz. Karmak olaraktan bugün ses değişmesi sonucu diyoruz ki karmak denilen bir fi- fiil ve emrimiz var. Gördüğünüz gibi isimden emire geçti. Var mıymış? Varmış. Peki ara başka bir örnek verelim. Kutsal seslerimizden verelim. Bu sefer V sesini koyalım başa. Yani sola. Oraya var diyoruz. Var, ulaşmak anlamında. Ne oldu? Emirden emir oldu mu? Veya isimden emir oldu mu? Oldu. Gördüğünüz gibi ufak basit örneklerle bunu şimdi üç örnekle sınırlı tutalım. G sesini istediğiniz yere alın, koyun. Üç harfli kelimeleri alın. G sesini oradan çıkarın. G sesiyle istediğiniz herhangi bir kelimeyi türetin. Oradaki şeyi, kökü çıkartın. O köke G sesini istediğiniz zaman, istediğiniz yerde, istediğiniz koşulda ekleyin. Mekmakını da alacaktır. Emirden emir de olacaktır. İsimden de isim olacaktır. Kısaca tabirle eli bir şekilde kuralladığımızda, kurala koyduğumuzda olay budur. İsteyen yapabilir bunu. Yapmaya da devam edebilir. Yani bizim kuralımız budur. Başlangıç döneminde emirden emir durumu vardır. Bu emirden emir durumu kelimenin yapım veya çekim ekleri dediğimiz olayı sağına değil soluna koyarız. Dikkat buraya. Kelimenin sağına değil soluna koyuyoruz. Yani kökün sağına değil soluna, yazıma göre söylüyoruz. Kelime kökün sağına değil soluna koyuyoruz ve emirden emir, isimden emir türettiğimizi her şekilde göreceksiniz. Ve bugün Türkçemizde kök veya gövde olaraktan modern dil döneminin olguları olarak karşımıza çıkan şeylerin temeli budur. Benim temel hareket noktam başlangıç dönemi için öngörüm, varsayımım budur. Kelimenin, kelime diyorum ya sürekli alışmış ağzımıza, kökün sağına değil soluna koyarız. Ve isimden isim veya emirden isim, isimden emir türetiriz. Bunun örneklerini de sonraki dil tezimizde detaylı ve yazılı bir şekilde görsel olaraktan göreceksiniz.